E tabi DayZ dendi mi şanssızlıklar ve merhametsizlik ön plana çıkıyor. İyi seyirler. Hayır hayır, adamın içeride olma ihtimali yok. Burada değil. Şeyde işte en solda dedim ya sana işte. Lan! Burada mı?
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах.
Öldürdüm. Öldürdüm. Orada şarjörü vardı onun. <laughs>
Oha, öldün mü?
Kim vurdu beni? <laughs> Abi su içerken de rahat yok ya. Oha, iki tur full bitirdi lan yine. Ana. <laughs> Ben bir daha su içmeyeceğim ya. Çıktığı an vurak. Vur! Vurdum, aşağı düşüyor çabuk. Bekle sen hemen gelme. Ben büyük ihtimalle geçmiş olsun bana. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Zamanında yediğin hurmalar, şimdi yavrum tırmalar.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Belliydi. Öldürdüm salağı. Salağı öldürdüm. Aşağı doğru inmeye çalışıyordum mal. Ananı s**.
Oğlum adam geldi lan. Ananı sikeyim. Hiç ekrana bakmıyorum. <laughs> Görüşürüz. İşte bilgisayarın başına geçtiğinde bir şok ol amına koyayım.
3 days later.
<laughs> Adam burada duruyor. <laughs> Halen daha duruyor.
3 weeks later.
Oğlum adam halen daha duruyor orada. Okey, bunu da öldürmeyelim. Bu kendi hayatını yaşasın. La öldürecek beni, öldürecek. Öldüm amına koyayım. <laughs> Öldüm amına koyayım.
Sen öldün mü cidden?
Al döndüm işte. Ne oldu? Döndüm. Bitti gitti işte. Döndüm yani. Ne oldu?
Ananın. <laughs> Abi kendi tuzağıma takıldım.
10 minutes later.
Ay ay. Yani bu kadar mal olunabilir abi ya. Bir üst seviyesi falan yok yani. Kendi kurduğum tuzağı bir günde iki defa. Oo, işte bana yeni arkadaş.
Hello.
Hello.
What's going on?
Everything's okay.
Ah, come on now. If you're gonna kill me, do it. Come on.
Yani su artıydı da dedim tünelde şimdi boğulur. Adam var.
Tam her şeyden sıyrıldım, kurtuldum derken her seferinde şu numuneye denk geliyor.
Adam var. Öldüm.
Only shoes.
Çıplak fight ha?
Wanna see your pussy.
Gel kardeşim gel. Şimdi sana pussy'yi de göstereceğiz.
Come on.
Yumruğu da göstereceğiz. Hadi bakalım. Hareketlere bak lan adamın. Şimdi biz bunu iyi bir şekilde egarde etmemiz gerekiyor. Yumruğu yedik. Bir daha yedik.
Dude, you got some hits, man.
I'm gonna kill you bro. I'm Melo King. You know me?
I will rip your ass off, man. Come here.
Gel gel. Gel. Bir blok, bir yumruk. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Niye kaçıyorsun?
I'm hot. I'm hot. I'm fast.
Bu bir. Hadi buçuk.
Ooh. Oh, nice.
Come on. Ne oldu? I'm a hot. Gördün mü hotu? Gel gel gel. Buna bir daha. You will die.
Oh, man.
Gel gel gel.
Oh, wait. Give me a second.
Yenemezsin oğlum beni.
You know, I just killed a guy here in the hall.
Bak bak. Dayak yedi ya.
You want to go for the loot or want to still fight?
Şuraya gidelim, buraya gidelim. No, keep fighting. Gel buraya gel. Kaçamazsın oğlum. Daha elime düştün. Şu an ağır dayak yiyorum. Bunu kaybedemem abi.
Oh, man.
Hoppa. Ne oldu abi? Artistik yapıyordun. Ne oldu? Şampiyon benim. Güç belada olsa yenmeyi başardık. Zafer zaferdir. Hey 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 hey. Take the handcuffs and tie yourself.
There. Oh, you're Santa, man. <laughs> You're Santa. Oh my god, there's a motion on the ground. <gasps> Oh my.
Come inside.
Come on, bro. You're gonna feed me him, bro. I'm used to the game. I'm struggling already, bro. Oh, player, player, player.
Woman's Day.
Yo, there's a player at the door, fucking bro. Here, give me fucking guns. I can fucking kill him, bro. I want to try to get my first kill, bro. I'm your fucking. Oh, no, no, what? What are you? Hey, what are you doing, man? Oh, fuck. I'm throwing up.
Follow me.
Wait, fuck. Wait.
Follow me.
Wait, I'm fucking doing something real quick. Wait. Okay, what? Okay. Wait, what the fuck? I cannot get off, bro. I cannot walk, bro. Can you take this hand?
Follow me. Fucking follow me.
You're fucking Arab, fucking terrorist, 9/11. I hate your mom. Your mom probably ugly as fuck. I'm gonna rape your mom, you hear me?
Çocuk çıldırdı amına koyayım. Dışarı götürüp salacaktım. Ne bu gerginlik?
Oh, hell no. Fuck no, bitch ass nigga.
Çocuk fena. Neyse, yapacak bir şey yok.
Oh,
Salacaktım ama çok konuştu, çok küfür etti. <laughs> O ne oğlum? Ona saldırıyorlar lan şu an. Gerçekten ciddi bir doğa olayı yaşanıyor.
Ölmüyor oğlum.
<laughs> Oğlum. Kanka ölmedi. Kurtlar saldırdı, ananı sikeyim. <laughs> Arada birbirimizle dövdük. <laughs> Bu ne kanka, Sivas Kangalı yok mu bir yerde, şunları boğulsun. Amına koyduğumun. Sakin ol kanka ama <laughs> sakin ol.
Böyle Bismillah deyip sağ ayakla.
Oğlum ne oluyor? Nasıl giriyorsunuz kapı kapalıyken? Ananızı sikeyim zombiler. Evet, iki kişi de birinin silahı yok herhalde. Hello other guy. How are you today?
Hello.
She don't speak English very well.
She's your wife?
Yes.
<laughs> Oh nice.
Don't open the door, I will shoot.
Biri gitti.
Öldü mü? Ulan silah yok. Adamlar. <laughs> Uyan kardeşim, uyan, uyan, uyan. Why you shoot at me?
I don't understand. What?
Why you shoot at me? Karısı hayatta kalsın. Hadi silah al da gidelim.
Hey, motherfuckers. One question, one question. You guys are not for Colombia, I guess. You guys are American, right?
Yeah.
Yeah, I know that.
No, I am not American. I am from Turkey. You know Turkey?
Turkey. Oh.
<laughs> Bayıldı oğlum, ölmedi. Öldü mü? <laughs> Oğlum niye öldü? Bandaj sardım buna ben. İki tur sardım. Demek ki daha fazla mı sarmak lazımdı?
Biri gitti, biri gitti. Dikkat et. Öldü lan, oradaymış salak. <laughs>
Açıyorum. Ananı sik.
Araba.
Vurdun lan adamı. Sen sık, sen sık, ben koşuyorum. Üste kaçıyor adam. Vurdum bir tane. Düştü mü? Takılmış adam, koş. Düştü. İniyor.
İndi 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 indi.
Gördüm. Düştü. Selamünaleyküm ustam. Bir vuruş, pardon, bir biniş kaç kuruş? <laughs>
Abi hatırlıyor musun?
Evet arkadaşlar, Livonya turumuz başlamış bulunmakta. Katılım ücreti 10 TL olup başvurular için www.şerifz31.com.tr'den başvurabilirsiniz. Aracımızda hiçbir can güvenliği bulunmayıp 30 kişiye kadar kapasiteye sahiptir. Sizlere en iyi imkanları sunduğumuz bu gezide kapının olmadığına bakmayın. Ne gerek var? Tutunup kendi can güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Emniyet kemeri zaten kullanmıyoruz. 10 TL ücretten ziyade benzin parasını da ortak atıyoruz. Ve işte aracımızın bütünüyle görüntüsü. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.